İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Şimdi şöyle size başlamak istiyorum. Tarot sözcüğü nereden geliyor? Ee, tarot sözcüğü içinde türlü gizemler barındırır. Latince, daha doğrusu Latince rota kelimesinden türetildiğini, e, arkasında bir şifre olduğunu e, varsayırlar. <clears throat> Bu e, rota kelimesine çark anlamında geliyor. Yaşamın doğumdan başlayıp ölümüne kadar sürekli dönen çarkını simgelemektedir. Diğer bir yandan eski Mısırca bir sözcük olan taroş kelimesinden geldiğini söylemektedir. Anlamı kral yoludur. E, tarotun tüm bilgilerini saklandığı kitaptır. Bazılar diyor ki İtalyan'dan geldi, bazılar diyorlar ki Müslümandan, e, Müslümanlardan, Hristiyanlardan geçtiğini söyleniyor. E, bir sürü varsayımlar var. E, tüm bunlar sadece birer varsayımlardır ve kesin olarak tarotun kökenlerinin nereden geldiğini bilinmemektedir. Eskiden bile düşünüyorlardı bu tarot aslında içinde bir para birimiydi. Onların üzerinde resimlerdi. Ve tekrarlıyorum, bu sadece bir varsayımdır. <clears throat> İnsanlar geçmişten bugüne kadar geleceği öğrenmek için farklı yöntemleri uygulamaktadır. Bu yöntemler içinde en çok kullanan tarot olmuştur. Tarot yüzyıllardır başarılı sonuçları vermiştir. Şimdi eğer fallardan bahsederse, fallar çok farklı bir e, türleri var. Şöyle de size göstereyim. Mesela runa. Runaların bir sembolleri var. Onlar da hem geleceği hem de şimdi ne yapmak istediğini ve sonra nasıl sonuçlanacağını öğretiliyor. E, falda her ülkelerde, her kültürde çok farklı. Mesela ben hatırlıyorum e, yılbaşıdan mutlaka bir kağıdın içinde yazardık bir dilekleri. Ondan sonra her tarafta mumla yakardık ve karanlık odada mum ışığında onun gölgesine bakardık. Bu yıl beni ne bekliyor?
Ya da yılbaşında e, üç tane su konurdu. Birisine tatlı su, birisine e, tuzlu su, birisinde eğer evlenmek istiyorsa yüzük, eğer e, para bekliyorsa içinde para konuluyordu. Bardaklar karıştırıyorlardı. Tabii ki seçecek kişi olan gözleri kapatıyordu. Ve hangi suyu seçerse o sene böyle geçer. Tatlı geçerse çok güzel, e, pozitif geçer. E, tuzlu geçerse gözyaşları döker. Para ya da e, yüzük çıkarsa evlenir ya da zengin olacak gibi böyle şeyler, inançları insanlar da vardır. Şimdi geçelim tarotlara. <clears throat> Şöyle size söyleyeyim. Tarota başlamak herkes için farklı. İlle de şöyle başlamalısınız, bunun bir kuralı yoktur. Herkesin için kendine. Ee, tabii ki rahat bir ortam olması lazım. Tabii ki hafifçe bir karanlık olması lazım. Sonuçta bu bir gizem. Ee, ve kendini hazırlamalısınız. Ben ne kadar da otuz yıldır tarot bakıyorum. Ben her tarot baktığımda mesela birisi oturuyor bana tarot bak, ha, hadi açayım ben sana açıyorum bakıyorum. Benim için değil. Ben evrenin ve bu kartların arkasında bir eğitkenim. O yüzden benim ilk önce evrenin enerjisi almam lazım. Ben taç çakrasını açıyorum ve o evren ışığı benim içine girmesini sağlıyorum. Benim parmaklara kadar. Tabii ki çakra nasıl açılır, nasıl bunlar yapılır, bunların farklı bir eğitimleri de var. Eğer isterseniz daha sonra e, alabilirsiniz. Kartları kendini hazırladıktan sonra kişinin net bir soru sorması lazım. Buradan başlayalım. Soru net olmalı. Ne gibi? Eğer zaman içerisinde bakıyorsanız ben bu sene evlenir miyim? Ya da ben evlensem benim için hayırlı olur mu? Ya da benim eşimle şimdi aram biraz bozuk. Kim, nereye, neredeyiz biz? Bunu bakmak için net bir soru. O ne düşünüyor benim için? Ben ne düşünüyorum onun için? Çünkü insan bazen kendini bile bilmiyor. Ben ne hissediyorum karşı tarafa? Ben üniversiteye kazanacak mıyım? Sorabilen olur. Ben bu sene zengin olacak mıyım? Soran olabilir. Bu sene benim nasıl geçecek? Bu bir senelik bir soru. Bir sene içinde kavranıyor. Fakat böyle bir soru oluyor. Çok e, belki de soran olur. Bir bak bakalım ben zengin olacak mıyım? Ya da ben evlenecek miyim? Peki ne zaman? İşte ne zaman olur? Yakın bir zaman. Unutmayın, evren için yüz yıldır da yakın bir zamandır. O yüzden belli bir e, tarih, belli bir e, şeyin içine almamız lazım.
<laughs> Dediğim gibi, bir de şunu size söylemek istiyorum. Başkasına tarot baktığı zaman mümkünse yanında başka kimse olmasın. Neden? Çünkü onun istekleri, onun düşünecekleri daha baskın olabilir. Ve o da e, tarotun içinde kendi enerjini verebilir. O yüzden baş başa tarot bakın. İsterseniz kendinize de bakabilirsiniz, kendiniz kartları açabilirsiniz. İsterseniz başkasını da bakabilirsiniz. E, kartlarının başkasının dokunmasına izin vermeyin. Neden? Çünkü bu sizin. Başkası eğer alırsa onların enerji bozulabilir. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Bunu size aksini söylemek e, birileri de söyleyebilir. Normal. Çünkü dediğim gibi bazen tarot herkes için farklı. Tarot için nasıl rahatsanız öyle de bakabilirsiniz. Herkes kendinin yolunu çizer. Bir de bunu da söyleyeyim. Tarot eğer yıprandıysa, kartları yıprandıysa lütfen onları değiştirin. Onlar hiçbir zaman yıpranmış olmaması lazım. Her zaman temiz ve güzel.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Ee, tarot nedir? İlk önce baştan söyleyelim. Tarot destesi büyük arkana yirmi iki kart ve küçük arkana elli kart olarak ikiye ayrılır. Toplam yetmiş sekiz adet kart bulunmaktadır. Bu kartlar hayattaki derslerini, manevi anlamları gösterir. Kartlar ayrıca psikolojik karakterinin maneviyatı ya da ruhumuzun farklı kısımlarını e, tasvir eder. Büyük arkana da bunları aslında sizin de bilmeniz lazım ki neden? E, yoksa zaten siz kartını alırsınız, zaten bileceksiniz ama en azından bir genel bir bilgi e, eğer öğrenirseniz güzel olur. Küçük arkanda her biri on dört karttan oluşan değnekler, kupalar, kılıçlar ve kısımlar bulunmaktadır. Ayrıca birden başlayıp ona kadar giden e, her sınıf on sayısından sonra prensler, şövalyeler, kraliçeler ve krallar olmak üzere dört saraylı kart bulunur. Bu saraylı kartlar daha çok insan kişilerinin temsil etsen de her zaman bu durum söz konusu değil. Bunu kartları tek tek size gösterirken misal birisi çıkacak, bir, bir erkeğe bakıyor ve orada kral çıktı ya da imparator çıktı. Fakat o onu temsil etmez. Çünkü belli bir kartlar sadece insanı değil, o durumu da temsil edebilir.
Tarot e, kimlerine göre bir fal, kimlere göre ise değil. Sadece bir çeşit bilinçaltı gezinti metodu. Benim için eğer sorar, sorarsanız bu bir kehanet. Ne kadar bu bilinçli olarak da e, <clears throat> kanıtlanmadıysa benim için öyledir. Aslında tarot serisinin herhangi bir kart bize hayatta dair bir tavsiye vermektedir. Bu ona çağ, kültür ve devre değişmez kurallardır. Tarot kartlardan bize bu tekrar e, kurallarından hatırlanacak e, yolumuzu bulmamıza sağlar. Bazen e, sadece çok sıkıldığınız zaman ya da içinde sizin bir şeyler olduğunuzu ve anlamadığınız olan bir şeyde e, sadece kartları eline alıp ve bir tane kartını çekip onu bakıp orada çözüm bulabilirsiniz. Ya da ne olduğunu, e, ne yapabilirim şu an, ne yapmam lazım şu an, orada bir çözüm kendinize bulabilirsiniz. E, tarot kendi iç dünyasına inerek olaylara daha farklı bir açıdan bakmamızı ve daha sağlıklı karar vermemizi kolaylaştırır bir kişi ve bir analiz yöntemidir. Bir çeşit iç gezinti ve ruhun derinliklere inme ve saklanmış bilgileri ortaya çıkan çabasıdır. Kişi bazen yolunu bulmak zorlanabilir ve tarot yolunu kaybetmiş kişiye hiçbir şey yapmasa da en azından ufak nasihatler e, yaşadığı olay ilişki e, ışık tutacak olaylara. Şöyle olur. Diyelim e, soru sordunuz ve orada evet başka şehire taşınacaksınız deniyor. E, fakat orada bazı kötü olaylar bekleniyor. Orada kişi kendine karar artık verebilir. Oraya gideyim mi gitmeyeyim mi? Yani sonuçta sen oraya ya da şöyle ben araba alacak mıyım? Hayırlı benim için. Evet araba alıyorsun. Fakat burada bir evraklarla ilgili e, bir sorunlar olacak. Sonra para kaybı olacak. Yani orada hayırlı değil. Evet araba alabiliyorsun sen. Fakat sonra bazı olaylar olacak. Karar senin. İster şimdi al, ister ertele. Yani biz bence sen şu an e, arabayı alma. Biz bunu diyemeyiz. Neden? Çünkü karşıdaki insan kendi sorulara kendi cevap vermeli. Kimseye yönlendiremeyiz. E, tarotun tek kuralı hiçbir kuralın süresidir ve kişi kendi tarotun e, davranışını hükümdarıdır. Tarotla ilgilenen kişi daha önce açılmaları kullanabileceği gibi kendine özel açılımlarda oluşturabilir. Kural e, kovucu kartları sahibi ve tarota bakan kişidir. Ben şurada size şunu da söylemek istiyorum. Şimdi biz büyük arkanlara geçmeden önce e, Her kartlar, e, misal orada değnekler var, e, kupalar var, tılsımlar var ve diğer. Onların bir de burçları temsil eder. Onlar burçları temsil eder. Sizin ille de şimdi astrolojide bitirmek zorunda değilsiniz. Evet, ben e, astroloji temel eğitimi aldım ama astroloji sonuçta bir bilim, enerjiyle çalışma olan bir şey değil. E, gerçekten çok büyük bir bilim, aynı numeroloji gibi. E, sadece burçların temel e, bir şeyle, temel bilgileri eğer siz bilirsiniz, bu size yeterli. İlle de astroloji eğitimi var diye, e, kartlar burçları temsil ediyor diye sizin de astroloji eğitimi almak zorunda değilsiniz. Her kişi kişiye göre. Yok, ben daha fazla ilerlemek istiyorum, e, yapabilirsiniz. Yoksa tarot e, astroloji almadan da bakabilirsiniz. E, tarotların bazı farklı açılımları da var. Fakat şu da var. Tarotun kendi hissiyatına göre de açılımı da yapabilirsiniz. Bunu en sonunda bahsedelim. Şimdi başlayalım Joker'den. Şöyle ben size bir kart göstereyim. göstereyim. Ee, unutmayın bu kartların hem düz hem ters oluyor. Düz bir anlam taşıyor, ters olunca farklı bir anlam taşıyor. Ee, bu kart herhangi bir burç temsil etmiyor. Grubu ama su. Zaten siz üzerinde ne görüyorsunuz? Bir tane bir genç e, uçurum kenarında duruyor. Lay lay lom, pembe gözlükle, öyle <laughs> söylüyorum. Pembe gözlükle hayata bakıyor. Her tarafta güneş, pozitif. Yanında köpek e, var. E, elinde bir küçük kupa var. Çocuk istediğin yere gönül rahatlığıyla gitmek istiyor. Deli gibi de diyebilirsiniz. <clears throat> Bu zaten kart Büyük Arkana e, serisinin ilk kartı. Sıfır numaralı Joker kartı öncelikle başlangıç temsil eder. Yeniliği habercisidir. Soytan tipi bu kartta deli de denmiştir, denilmiştir. Bunları zaten size hepsini burada olur. Ben şunu söylüyorum. Mutlaka kartların tabii ki siz ezberlemelisiniz. Fakat ben ezbere bilmiyorum, nasıl bakabilirim? Hiç sorun değil. Siz, ben bile misal bana şimdi sorarsanız iki kart bunlar ne temsil eder? Kim, ben size diyemem. Neden? Çünkü neye göre soru sordunuz? Kime göre soru sordunuz? Hangi durumu temsil ediyor? Her şey farklı oluyor. O yüzden tarot bakarken mutlaka kitapçıyı ya da bu slaytlarda e, yardım alabilirsiniz.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz?
Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Şimdi düz olunca açık olun. Adımları rahat atın. Çekinmeyin ve isteklerinizi belirtin. Ne istiyorsanız gün sizin. Bu, bu şu an çok güzel ve aydınlık günlerdesiniz. Adımı atın. İstediklerinizi neyse ona adım rahat rahat atabilirsiniz. Ee, yeni bir dönemin başlangıcı da temsil edebilir. Neşeli, eğlenceli bir dönemde e, söylenebilir. E, ideallere ulaşma çabası içinde olmak, yaratıcı, hayalci ve uçarı olmak. Önemli bir karar aşamasında olmak. Neden? Çünkü orada bir uçurumun kenarındasınız ve içinde heyecanınız var. Bunu yapmak istiyorsunuz. Bu kartın bir de tersi var. Şaşkın ruh hali. Ee, bir fırsatın kaçırması, ee, sonucu olumsuz olacak bir iş, bir istek. Aklında bir şey bulunuyor. Ben şunu yapacağım, ben mesela iş yeri açacağım. Orada olumsuz sonuçlanacak olan bir işaret olacak bu şekilde. Yanlış seçim yapıldığını yönünde bir uyarı. Zaten kartlarda belli. Burada çok güzel bir genç, çok güzel bir günde ve istediğini her şey olabilecek bir günde. Tersi olunca tam tersi. Yanlış bir seçim, yanlış bir zaman da olabilir. Şimdi ikinci kart bizim büyücü. Ee, bir büyücü e, girişken iletişim olarak. Ee, genelde <clears throat> bu karta büyücü denir. Ee, başka e, dilden eğer çevrilirse o farklı e, bir şey temsil edebiliyor. Gizlilik güçleri olan merakla beraber e, gerçeği de algılayabilme yeteneğidir. Yani bunu çıkan kişiye bir altıncı hissi var. Sen zaten bunu hissedersin. Doğru mu yanlış yaptığını hissedersin. Ya da başka birisine baktığı zaman evet sen onunla konuştuğu an, bu insanla konuştuğu an evet bu senin seçimin, iyi bir insan ya da tam tersi ne hissettiğine bağlı ama sen hissedersin. Altıncı his kuvvetli anlamda gelir.
Ee, bu kartı aynı zamanda bize güçlü bir kişilik anlatılır. Hislerini ve beklentileri dengede tutabilme, doğru kararları alabilme, yetis, e, <clears throat> cesaret ve başarılı işaretleniyor. O yüzden çok güzel bir kart. Dediğim gibi duygularını güçlü ile ilerleme. Duygular neyse, ne hissediyorsa o duygulara göre. Kötü hissediyorsa geri adım at, iyi hissediyorsa tekrar adım atabilirsin. Olaylara e, hüküm, hükmedebilme. Yani her şeyini bileceksin o anda ne e, olan biteni. Kendini güvenen, güçlü, etkinlik ve faal olma. Bu karta çıkarsa sen başarabilirsin. Sen çünkü duyguları senin kuvvetli olacak. Her şeyi organize edebilirsin. Her şey senin kontrolün altında olur. Ters döndü. Ne oluyor? İrade zayıflığı. Gücünü yıkım için bir kart çıktı bu. Gücün yıkıldı. Aptallık, kararsızlıktan kaynaklanan kayıp. Yani dediğim gibi bunları artık kişiye mi göre bakıyorsunuz, duruma göre mi bakıyorsunuz, zamana göre mi bakıyorsunuz, ona göre yorumlarsınız. Bu sizin ne kadar çok kart açılım yaparsınız, o kadar da e, hızlı e, yorum da yapabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi eğer sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka sorabilirsiniz. Geçelim Azize. Bu da su grubunda. Sezgi, dişil gizemler, dişil enerji, öyle diyelim. Gizli gücü e, sezgi yeteneği simgeler. Azize tezahür gücüne sahiptir. Hem fani hem ilahi gerçekler arasında görünmeyen bağlantıdır. Azize'nin karanlık bir yönü bulunmakla birlikte iyiliksever ve yardımseverdir. Bazen e, şöyle bu kartlara çok çıkıyor. E, karşıdaki sizin kişi ah, bu kartla birlikte evet yardımsever, çok güzel, her şey verici. Fakat o insanın çoğu zaman bu varken alma verme dengesi bozukluğu var. Çok verici fakat geri hiçbir şey alamıyor hiç kimseden. Öyle de size söyleyebilirim. Um,
Hocam çok özür dilerim, sözünüzü kesiyorum ama slaytları e, Joker'de kaldı, diğerlerini biz görmüyoruz.
teşekkür ederim beni uyardığınız için. Ben öyle gidiyorum. Kart burada tut, tuttuğum için öylece gidiyorum.
Fark ettim, fark ettim.
<laughs> Çünkü ekrana bakmıyorum zaten.
Teşekkür ederim.
Sadece size kameraya bakıyorum. O yüzden özür dilerim.
Evet, tamam.
Bir dahakine şey yapacağım. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim.
Şimdi bu kart günlük işlerinizi düzenli olarak e, yeni getirdiğiniz ifade eder. Yenilik getiriyorsunuz. Her şeye yenilik getiriyorsunuz. Düzgün yaşam tarzı, mutlu birlikte, e, birliktelik e, de e, beraberinde geçiriyor. Arkadaşlarla, herkesle, her şey mutlu. E, <clears throat> fakat aynı zamanda sabırla bunu dengelemektesiniz, dengeliyorsunuz. Dengeliyorsunuz ama yanındaki çıkan kartlara göre. Çünkü dediğim gibi bu kart çıktığı kişilerin çoğu zaman e, alma verme dengesi bozukluğu olabiliyor. Problemlere yeni çözümler sunan sezgisel görüşler, içten gelen sese güvenme, e, sanatsal yaratıcılık, bilimsel kaynaklara ve e, verilere ulaşma. Yani ona ne sorarsınız, ne şey dersiniz, e, nasıl bu çözümde e, çıkacağız? Size her zaman yardımcı olabilecek bir durumdasınız ya da o kişi sizin yanınızda eğer birisine bakıyorsanız. Bu kişi her zaman size yardıma koşar, ona ne sorarsınız bilmese bile e, verilere ulaşır ve size bunu sunabilir. Bunun tersi de var. Her şey güzel de ama duygusal zevkleri doyama. Yani daha fazlası istiyor. İnsanlar daha fazla bana bağlansın. O yüzden gereksiz e, onlara yardımlardan bulunuyor. E, önemli olan üzerime dikkatini çekmek. Ve bozulma yönünde bir iletişim o zaman çıkıyor. İnsanlar tam tersi uzaklaşmaya başlıyor bu insanlardan. Aldanmak aynı zamanda kibir ve kendini beğenme, kendine yeteneklerine aşırı bir şekilde güvenme, duygusal dengesiz. Eğer burada herkese evet yardımcı oluyor, burada evet istiyorum herkes benim yanımda olsun diye, fakat bunu sadece bencilce, sadece bana dikkatini çeksin, sadece benim yanımda olsunlar. Ee, bir parlıyor, bir sev, e, e, sevinçli oluyor, bir e, stresli oluyor. O yüzden dengesiz bir insan o zaman çıkıyor. Eğer birisine bakıyorsanız yanında dengesiz ya da o insan dengesiz. Eğer durum için bakıyorsunuz dengesiz bir durumdasınız.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.